Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kutu açılımı yapıyoruz. Ben burada on dört tane kutu biriktirdim. Bunları hafiften açalım. Bu sezonu da artık şey yapabilirsek arkadaşlar, fullleyebilirsek iyi olur. Sonunda bir tane rozet paketi var. Bu arada küçük hesapta da kutular var. De karakter çıkarsa belki onunla <clears throat> maç girebiliriz. Şöyle hızlıca açıyorum. <clears throat> Evet. Şunu da açalım. Bundan da bir şey çıkmadı. Bakalım bundan çıkacak mı? Hop. Çıktı mı? yedi yazdı arkadaşlar. yedi yazdı. iki tane çıkıyor arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Hadi iki karakter. Aa, aksesuar çıktı. Ah be. Karakter çıktı zannetmiştim. Ah, keşke karakter çıksaydı arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kutular da hemen bitti ama yapacak o zaman. Aklıma bir şey geldi. Ben burada bir kademe ilerletsem mi? Yoksa dükkanda kostüm varsa onu mu alayım? Kostüm varsa onu alayım arkadaşlar. kırk beş yokmuş. İlerletmeyeceğim ben arkadaşlar. Küçük hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Küçük hesaba girdik. Şimdi buradaki kutuları da açalım. Şöyle. Biraz yavaşlayalım. Zaten daha çok var. Belki yavaş açarsak bir şans olur. <laughs> Çok yavaş oldu bu. Bunu geçen videoda ayak parmakla açmıştım. Karakter çıkmıştı. Yine ayağımla açtım. Bakalım çıktı mı? Oo, bu tamam çıktı. Aslında bunu karakter çıktı. Yani yani El Primo çıktı. Gelsen artık. Heh. Artık enderleri de tamamlamış olduk. Bundan da bir şey çıkmadı. Sonra şunu açalım. Oo, burada kutular bitmiş. Biz bu videoda herhalde Oo! Jackie çıktı, tamam. Artık bir iki bir iki şey yaparız da aa, burada, bunları unuttum ben. Evet, burada ben Dynamite'ı açtım ama burada çok bir şey yok. Açalım. Şunu her zamanki gibi Gale'a verelim. Evet. Şunu hop. Dynamite'ımızı alalım arkadaşlar. Evet, bu videoda da üç tane şey çıktı. Ama bu hesaba. Diğer hesaba da çıktı. Şu Gale'i ben bir de yükseltmek istiyorum. beş bin altı yüz altmış sekiz altınımız var zaten. Bu arada bahçeden sesler gelebilir. Aşağıda çocuklar oyun oynuyor. Hop. Hop. Oo. Daha bir sürü altınımız var. Aksesuar yeri de açıldı arkadaşlar. yedinci seviye oldu. Gale'le çıkma girmeyelim de. Biz El Primo'yla bir maç girelim arkadaşlar. Hop hop. Evet arkadaşlar, El Primo'yla bir maç girelim. Şöyle hemen. Hatta kendime görev veriyorum. Ee, beş adamı öldüremezsem bütün karakterlerimi yükselteceğim. bir. Evet, bir, bir tane adam öldürdük. Şimdi doldurmam lazım. iki. Adamlar ölüyor. iki. Şu Nico'yu öldüreceğim. iki. üç. Bunu da ben öldürdüm. üç. iki adam daha öldürmem lazım. üç tane öldürdüm. Şu da ölürse artık şu robot. Tamam, bu adama sayılmadığı için bu robot. Anam bir dur. İkiniz ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin, ölmeyin. Lütfen ölmeyin. Lütfen ölmeyin. Tamam, iki. Bul ölme lütfen. Gaz ölme. Ayı ölürsün sen şimdi. Tamam. Gel. Evet, tam beş kill aldık arkadaşlar. Sonra abi sen altı tane aldım falan demeyin. Tamam. Tam beş. Bu arada, bu arada arkadan sesler geliyor. Bunun için üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan gelen sesler dolayında şey arkada annem temizlik yapıyor. O yüzden burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.